Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce abone olmayı unutmayalım. Abone olmayı arkadaşlar. Böyle soğuk bir havada herkese tekrardan selamlar. Burada Zoro Paşam var. Sabah yediler. Böyle gezmiyorlar karınları tok diye. Bakın zaten karnından da anlaşılır. Akşam da böyle ekmek verdim. Böyle cenazelerde falan yemek veriyorlar arkadaşlar. Onu getirdim. Köpeklerin hepsine verdim. Keleş de orada yolda yatıyor. Bizim prenses de burada hanımefendi. O da burada. Keçiler de şöyle dereye indiler. Şöyle kavakların içinden gidiyorlar. Böyle canım sıkıldı. Böyle sabah sabah bayağı da bir soğuk hava. Böyle rüzgar işi bozuyor. Böyle burada şimdi karşıya geçiyorlar. Gelin oğullarım, gelin gelin. Sizi biraz yakından incelesin. Bu Şivan en üçkağıtçıları. <laughs> Arkadaşlar bana naz yapıyor. Sabah sana 3-4 tane ekmek verdim hayretten. Bu biraz hepsinden iyi. Kimisi falan. Keyifleri yerinde. Artık Şivan Zalo'ya kafa tutmuyor. Çünkü akıbetini koydu. Sabah Keleş de akıbetini Zalo üzerinde koydu. Mişa'nın akıbeti hepsinin üzerinde var. <laughs> Mişa hepsine diş atıyor. Yemek olsun, normal kavgalarda olsun. Kendi erkek zannediyor arkadaşlar.
Zaten şuradan da böyle güzel poz veriyor ki arkadaşlar. Böyle yaşlı koca ayının yanına gidelim. Artık yaşlandı. Keleş. Nasılsın oğlum? Bunun da bir gözüne hafif bir pus inmiş. Böyle tüyü müyü artık şu oluyor. Yaşlandığı için. Arka ayakları böyle biraz çömeliyor, yamuluyor. Gerçi gezen köpek arkadaşlar, serbest olduğu için sıkıntı olmuyor. Hadi gidiyoruz. Kalkın. Karnınız tok, bugün gezmiyorsunuz. Gidelim. Arkadaşlar böyle acayip bir rüzgar var gerçekten bugün de. Keçilerin doğumuna az kaldı arkadaşlar. Son ikinci ay civarlarında doğmaya başlıyorlar. Şöyle onun yanında yeni çıkan kavaklar. 5-10 sene sonra acayip büyük olurlar. Burada da bizim bir komşu vardı. O da gitti. İneklerini sattı gitti. Tosunlarını. Şimdi kimse yok burada. Tekiz. Koskoca dağların içinde tekiz. Gelin. Dörtlü tayfa sizi. Arkadaşlar karınları bavul gibi olmuş. Hele ki keleşin. Arkadaşlar 4 kürek et verdim ona. Diğerleri 2 kürek, 3 kürek. Değil mi? Hadi Mişa önden git de yürüyüşünü görsünler. Şöyle oyun oynuyorlar. Şu an paşam. Hadi. Bu arkamdaki kim? Mişa sen misin? Mişa. Mişa çok kıvırma. <laughs> Arkadaşlar Mişa hep böyle diyorum, iyi ki Mişa diyor kendi. Böyle çok sallana sallana yürüyor arkadaşlar. Değişik bir yürüyüşü var. Değil mi kızım? Öyle değil mi? Anlıyor musun sen beni? <laughs> Hadi. Gerçekten de arkadaşlar Mişa hanımefendi kibar bir dişi. Kibar ama sinirlendi mi de sert oluyor. Keçiler de yolun üstüne çıkıyor, onları çevirerek bir an önce.
Acayip bir rüzgar var ya. Kim yerlere öyle rüzgar vuruyor ki insanın ayakları buz kesiliyor sanki. Arkadaşlar, YouTube için kameralar alacağım. Böyle kafa kamerası olduğu zaman büyük baş işlerini de inekleri de size gösteririm. Çünkü telefonla ahır işlerini pek sabahlar her sabah yapıyorum. Ama gösteremiyorum. Çünkü elimde telefon var. Onun için kamerası alacağım. Böyle GoPro diye bir kamera varmış. Böyle herhalde başlıklı falan şeyleri var. Bundan bir tane alsak iyidir. En azından işimizi görür. Arkadaşlar bir gün şey olsun. Boyunu falan da bir ölçeyim. Salonun işi varmış. 84 ya da 82 santim araları bir şey olması lazım. Keleşinkini bir ara ölçmüştüm. Arkamdan geçiyor. Mişa. Mişa. Bana bak Mişa. Mişa. Çok kıvırma. <laughs> Arkadaşlar Mişa ile böyle hep takılıyorum ya. Çok tatlı bir köpek. Beni de anlıyor arkadaşlar. Böyle tüyleri müyleri biraz şey olmuş ama düzelir yakında. Araba çarptı, köpek böyle bir değişti arkadaşlar ya. Zaten böyle yürüyüşünde falan biraz böyle aksamalık oldu. Koca ayı. Ulan Keleş. Seni daha emekli etmenin vakti geldi. Şöyle güzel bir yavrularını alacağım. Ondan sonra seni ister mala gel ister gelme, git evde yat. Keleş geniş bir köpek arkadaşlar. Şu an kuyruğuna bak. Yuvarlıyor da nasıl yuvarlıyor kendini.
Böyle sabah sabah size köpekleri göstereyim dedim. Hazır hepsi yanımdayken. Şahızana mı geliyorsun yoksa? Hepsi yanımdayken dedim böyle size göstereyim. Keleş biraz bir şeye yürümeye çalışıyor ama. Köpekler tok olunca gezmiyorlar. Genelde akşamları böyle aşırı çok veriyorum. İyi ki sabaha kadar işte yesinler. Sabah da biraz verdim biraz. Akşam geç oldu. Görüyorsunuz. <laughs> Benden çekiniyor herhalde. Hayırdır oğlum Keleş? Niye bir şeyleri kesiyorsun? Şimdi biraz sıkıntı. Kafası küçük. Kafası küçük. <laughs> İyidir arkadaşlar. Fena değil. Keleşin çok büyük. Salonunda normal. İdeal. Sakın ola kavga yapma. Yoksa seninle bozuşuruz. Ah, yatmış yola bile 2 metre yayılıyor bu ya. Kalk kalk. Kalk. Kuyruk sallıyor bir. <laughs> Arkadaşlar o da işini biliyor. Arkadaşlar böyle biraz kısa video olsun bu da. Size köpekleri göstereyim dedim. Amma da soğukmuş. Köpekler 4 tane. Bir boncuk var. O da zaten kafasına göre takılıyor. Bize ya ara sıra takılıyor. Bazen geliyor, bazen gelmiyor. İşte keyfi nasıl isterse öyle davranıyor.
Şivan, hayırlı işler dilerim sana da. Hadi sürün yanına. Şimdi yukarıları biraz gezerler bunlar. Böyle yamaçlara ben çıkayım, onlar da peşime geliyorlar. Zaten keçiler hep yolun yanında. Bugün böyle güzel bir video oldu. Sabah sabah köpekleri gösterdim. Abone olmayı unutmasın abone olmayan arkadaşlarımız. Kanalımız az da olsa yavaş da yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. Böyle 1-2 abone, 3-4 abone, bazen 5-6 abone. Gitgide daha iyi yerlere gideceğimizi umuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.